Güzel girmişiz. Demişiz ki Göztepe Banko puan kaybedecek. Fener handikaptan patlamışız. Yine Fenerbahçe şaşırtmadı. Bazı arkadaşlar galibiyet kötü oynarken de kazanmak zırvalarını yine atabilirler. Fenerbahçe'nin Allah yardımcısı olsun. Bir felaket tellağı olmak istemem fakat problem var. Ciddi problem var. Fenerbahçe hani hep ikinci, Galatasaray'ın ardından ikinci, bu sene zor gözüküyor. Bu sene gerçekten zor gözüküyor. Allah Fenerbahçe'yi tutan herkese sabır versin.
Amin kardeşim.
Ya senlik
Bütün Fenerbahçe dostlarıma sabırlar diliyorum.
bir şey yok. Yani ben kazanırken Glories teşekkürler.
Bu arada yayın başında Fenerbahçe'nin ikinciliğini zor gördüğünü ve dediğime geldiğin için sonunda doğru mantıklı düşünmeye başladın.
Kim dediğine geldi?
Teşekkür ediyorum.
Sen benim dediğime geldin. Burada geçen hafta Fenerlileri ve Beşiktaşlıları yalarken yok acak ayı da olsa puan farkı 7 ise 8 ise ben sezon başı burada yayın başı yayının ikinci dakikası burada bizi izleyen tüm kardeşlerimize sor.
Ben
Ben Eylül ayında Galatasaray şampiyon olacak dedim. Çünkü bilinçli ve senin gibi geri zekalı bir adam olmadığım için, beyinsiz bir geri zekalı olmadığım için dedim ki Galatasaray daha bunu bir ay öncesinden söyledim.
<laughs> <laughs> niye bu kadar gerginiz?
Sen yok işte bu kadar basit bir şey değil. Biraz takımına şey yap. Oğlum dedim görünen köy kılavuz istemez koyayım. Hani bunun için hani geri zekalı olman lazım. Yok Galatasaraylıları yalıyorsun. Cart curt ıvır zıvır böyle mal mal konuşurken siz ben gerçekleri görebildiğimi düşünüyorum. Bugün de hala aynı noktadayım. Galatasaray'ın oynadığı oyun Fenerbahçe'nin çok üstünde. Galatasaray da belki uçup kaçmıyor ligde ama Fenerbahçe ile oynanan oyun arasında fark var. Bugün Galatasaray Kadıköy'de ya da Sami Yen'de kağıt üzerinde derbiler oynanmadıkça belli olmaz ve derbilerde sonuç belli olmaz. Fenerbahçe'yi iki yerde de handikaplı bir şekilde, rahat bir şekilde yenebilecek durumda şu anda. Bunun için yani Galatasaraylı yalamaya, ıvıra zıvıra gerek yok.
Ya, ya abi katılıyorum.
Bir kere
Evet, çok kötü bir oyun var ortada.
ya,
Çok saçma bir durum var ortada.
Fenerbahçe'nin kötü bir oyunu yok. Fenerbahçe 60. dakikaya kadar iyi top oynuyor.
Abi tamam da maç yani gitme ihtimali vardı.
Lakin bu a**ına koyduğumun
Maça baktığın zaman gitme ihtimali var.
Jose Mourinho evladı bu takıma ne yüklediyse, ne çalıştırdıysa bu takıma, bu takım 60'tan sonra yürüyemiyor. Takım bitik. Takımda bir kişi koşabiliyor 60'tan sonra. O da hazırlık kampını Fenerbahçe'de geçirmemiş Kerem Aktürkoğlu. Bir kişi dakika 60'ta, 62'de, 63'te, 64'te sprint atabiliyor. Bir kişi. O da Kerem. Başka kimse sprint atamıyor. Kimse koşamıyor. Kimse ayakta kalamıyor. Mourinho kamp boyunca bu çocuğu Portekiz'e götürdü ya takımı. Hiçbir s**m yüklememiş bu takıma. Bu takımın kamp yüklenmemiş bir herhangi bir futbolcu, hani hep diyoruz ya işte Uğur abinin hatta lafı var, kamp yemiş za, ıvır zıvır, işte kamp görmüş Talisca. Şimdi söz konusu buysa bütün takımın kamp görmediğini düşün. Kamp yemediğini düşün. Fenerbahçe her hafta 60'tan sonra yok moruk. Sahada yok. Bugün eskaza ligin sonuncusu Karagümrük ki bence düşecek. Düştü Karagümrük.
Banko.
Bugün zorlandım.
Ya bugün zorlandı, puan da kaybedebilirdin. Muhtemel puan kaybetme ihtimalin vardı bu maçta senin.
Ya kaybetme ihtimalim yoktu yani. Yersem atma ihtimalim de vardı. Mesela Karagümrük attı, offside oldu. Biz de attık. Bizimki de offside oldu. Yani ama ya ne olursa olsun Fenerbahçe, yani bunu söylerken üzülüyorum maalesef. Fakat şu anda bu ligin en iyi ikinci top oynayan takımı da Fenerbahçe değil.
Trabzonspor.
Trabzonspor 2-3 haftadan beri Fenerbahçe'den iyi futbol oynuyor. Kimse kusura bakmasın. Ama bunun sebeplerinden bir tanesi mesela bizim taraftara olduğu için de bir yandan hakikaten böyle diyorum ki yani bu taraftar portföyü, bu taraftar kitlesi bunu hak ediyor. 2 senedir linç yemediğim, yani tek bir konu kalmayan Sebastian Szymanski. Her yerde bunun fanları alıp beni yerden yere vururken Twitter'da söylediğim her şeyin arkasındaydım, bugün de arkasındayım. Bir futbolcu, şutör özelliği olan bir futbolcu artık koşmasını, mücadele etmesini falan 6 pastan topu stadın dışına dikiyorsa s**tirip gidecek abi.
Bak bunun adı şanssızlık falan değil. Dirip gideceksin kral. Kusura bakma. Kimse koşuyor diye, mücadele ediyor diye, İsmail de koşuyor. Koşmak mı yani futbolcu olmak? Koşup faydalı olacaksın. Sadece koşmayla bir s**im olmuyor. Bak İsmail ağzına sıçılıyor çocuğun. Sahada basmadık yer bırakmıyor. Faydalı takıma. Bir kere ben yine Araz Bahçelilerden olmadığım için en sevdiğim oyuncu olan adama da bir eleştirim var. Fred bitmiş. Haberiniz olsun. Fred çökmüş. Fred'in artık Fred'lik bir şey kalmamış. Hani Futbol Manager'da artık böyle 33-34 yaşında bir oyuncu transfer edersin. Özellikleri iyidir. Sen orta seviye bir takımsındır. Bakarsın ulan 1-2 sene götürür beni dersin, alırsın. Birden böyle bütün fizikseli düşmeye başlar. Çakılır böyle çar. Fred o şu anda. Ben bugün Alvarez'i çok beğendim. Nene çok iyiydi bugün. Küme takımından ıkını ıkına ittire ittire puan almak. Sen neyle puan alıyorsun? Her hafta 5 mi atıyorsun? Koyayım. Sen ne yapıyorsun yani? Her hafta gelene 5 gidene 6 mı atıyorsun? Sen de bu hafta Başakşehir'i zor yendin. Başakşehir'in son 8 maçta bir tane galibiyeti var. Zor yendin tabii koyayım. Şey 3 parmak geride olsa iş bitti. Shomurodov. İzleyeceğiz şimdi.
Offside pozisyonu.
3 parmak geride olsa bitti koyayım. Zor yendin tabii. Rotasyon. Ben de rota. Bende de Skriniar yoktu bugün. Duran sakat. Beyler gözünüzü açın. Ülke futbolu rezalet. Ederson kalecim yok. Bugün kalecinin yediği gol facia koyayım. Bir kaleci kapattığı köşeden iki elin arasından top. İşte bu da böyle bizim taraftarın yine arazlıklarından biri. Bir maç iyi top oynadı ya. Ederson'u keselim, kaleye Tarık koyalım. Kafalara bak. Ananı s**eyim ya. Ay. Ederson'dan iyi.
Valla işin kötü yanı şu. Eğer bu kafayla devam ederseler Galatasaray'dan 20 sene falan şampiyon olur.
Vallahi Galatasaray yani önümüzdeki 20 sene Galatasaray şampiyon olur.
Yani
Utku teşekkür ederim. Ve bu kafayla giderse hani 20 yılı şampiyonluklara böleceksek bu kafayla gidecekse bu yapılanmayla, ben Trabzon'un yapılanmasını beğeniyorum. Trabzonsporlular başkanlarından rahatsız ama o aldıkları o ufak çocuk şeyden, Fransa'dan, alt ligden Pire gibi bir şey yani.
Ya, bayağı iyi çocuk ya.
Ha, yani bu kafayla giderse önümüzdeki 20 seneye şampiyonlukları ve 15 tane Galatasaray'ın şampiyonluğu olur. 3-4 tane de Trabzon'un şampiyonluğu olur yani.
Yani Beşiktaş'la Fenerbahçe kol saati takar yani, ben söyleyeyim.
Hiçbir kim olmaz mı? Hiçbir kim olmaz. Bak söylüyorum. 11 senedir Fener'den zaten olmuyor. Olmaz da. Dua edelim ki Saadettin Saran bu mevzuların farkında olsun. Ve bu kafayı değiştirsin abi. Şimdi bu takımda hiçbir şey Saadettin Saran'a yazacak bir tane oyuncusu yok Saadettin Saran'ın. Abi ben Galatasaraylıyım ama Fenerbahçe böyle devam ederse Trabzon. Trabzon şu an Fener'den iyi top oynuyor.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim.
Aleykümselam.
<laughs> Koyduğumun hoş geldin.
<laughs>
Patron sinirli. Hoş bulduk abi.
Abi ya bu arada bak gerçekten yani bir Beşiktaşlı olarak Fenerbahçeliler Ali Koç'tan ne kadar nefret etse az ya.
Hoş geldin, hoş geldin.
Abi Eylül'de seçim ne alaka ya?
Ya oğlum Eylül'de seçim ne alakayı siktir et. Yani Mourinho'yu, sen Mourinho'yu Mayıs'ta siktir edecektin. Allah'ın emri lan, madem Mayıs'ta siktir edecektin Mourinho'yu. Sezon başlayınca la a**ına koyayım, ikinci hafta hoca mı kovulur ya?
Sezon başında.
Yok, alakası yok moruk. Futbolla alakası yok. Bu bir enkaz. Hani Ali Koç'un destekçileri her zaman şunu söylüyordu ya, Aziz Yıldırım bir borç enkazı bıraktı. Bu çocuğun daha büyük enkaz bırakıldı burada.
Oğlum Ali Koç bütün Aziz Yıldırım'ın topçularını sattı. Kaç para kazandı o sezon?
Ya herhalde canım ya.
Cayır cayır transfer verdi Fenerbahçe.
Elif elmasları ıvır zıvır kimse yani kim gönderdi bunları? Giuliano'lar, ıvırlar, zıvırlar. Ya neyse. Sorun o değil. Ya Aziz Yıldırım'a diyorlar her zaman borç bıraktı. Bir karşılığı vardı lan. Bunlar kulübe çivi de çakmadı. Bırak.
Ya adam onu söylüyor zaten.
Abi bir de onu siktir et. Eskiden bir futbolcuyu siktir edeceğin zaman maaşı 3-4 milyon euroydu. Siktir etsene Talisca'yı.
Tabii.
Ederson'u siktir et.
15 alıyor oğlum Talisca.
Ederson'u siktir etsene ya.
Yani o paraları var ya Araplar vermez şu an bir topçulara bak.
Hadi siktir et. Vermez tabii ki a**ına koyayım ya.
Araplar vermez.
Sen bu
Yani sen şu an Talisca'yı Brezilya'ya çakarsın. 2 milyon euro verir. Anlaşırsın bir şekilde 10 milyon cebinden para çıkar.
vermez 2 milyon euro.
Bak 10 milyon euro para cebinden çıkar. Fener'in öyle yollar Talisca'yı.
Artık Fenerbahçe en büyük yarayı Ali Koç'tan aldı. Bence Ali Koç'un bu kadar gelip gitmesinin sebebi o. Bu benim bir tahminim, tezim. Yok.
Bence de fazla ifşalanmamak istiyor Ali Koç.
Yok, fazla ifşalanmamak değil. Sürekli işin içinde olmak istiyor. Yara büyük diyor. Ben diyor yarayı diyor bir şekilde cebimden diyor kapatıyordum diyor. Fenerbahçe'nin başına gelebilecek bütün olumsuzlukların sebebi benim. Hayatım boyunca bütün ihale bana kalır diyor. Şimdi Ali Koç bir şekilde cebinden bazı şeyleri karşılıyordu bugüne kadar. Doğru mu?
Doğru.
Bak mesela hani şimdi Twitter'da dönüyor bu haber. Ederson'un bir de bir kontratı daha var diyorlar. Şimdi
Onun haricinde mi konuşuyoruz bunu?
tabii yani bu söylenen net bir şey bilmiyoruz.
Ha.
Ama bunu Fenerbahçe'ye yakın gazeteciler söylüyor. Şimdi Saadettin Saran'ın bundan haberi tabii ki de yoktur. Ya bekleyip göreceğiz şu anda hiçbir şey ama çok korkunç bir enkaz var ortada, haberiniz olsun. Korkunç bir enkaz var. İnanılmaz bir maaş yükü var. Allah Fenerbahçe'nin yardımcısı olsun. Fenerbahçe'ye şimdi yine kızacak Fenerbahçeliler bana. Yine linçleyecekler beni. Kim lazım Fenerbahçe'ye biliyor musun şu an?
Hoca olarak mı? Şey mi?
Erden Timur gibi bir yönetici lazım. Yoksa bu göre giren şemsiye açılmaz. Fenerbahçe kendi içerisinden bir tane Erden Timur yaratmak zorunda. Çıkarmak zorunda. O yüzden Fenerbahçe'nin iyi bir yapılanmayı bir kere yani bunu söyleyince hep tepki görüyorum da bunun da nesi yanlış ki? Fenerbahçe'nin topçularının %70'i Fenerbahçe futbolcusu değil. Değil abi, Szymański Fenerbahçe futbolcusu değil. Oğuz Aydın Fenerbahçe futbolcusu değil. Değil yani, bu adamları niye el üstünde tutuyoruz? Direkt Fenerbahçe Oğuz ne olur? Rotasyondan girer işte yani dakika 80'de 82'de bugün olduğu gibi. Yani kim?
Skriniar niye yoktu bugün? Skriniar.
Ama rotasyondayız be.
Ha.
Rotasyondayız.
Easy maçı.
Ha, rotasyondayız. Takılıyoruz. Cezalı cezalı.
Ha, cezalı mı?
<laughs> Mesela ben bugün Levent'i beğendim. Yani şimdi yine kızacaklar bana. Archie Brown'dan iyiydi bence. Levent kötü top oynamadı. Ama gelin şurada
Abi Archie Brown da geldiğinde bu kadar kötü değildi ki.
ama şunu konuşalım. Bak Levent bugün iyiydi. İtirazım yok. Fenerbahçe'nin sol beki Levent mi olmalı? Hani problem burada. Bak Levent bugün kötü değildi. Ama Fenerbahçe'nin sol beki Levent mi olmalı? Bugün ben en çok kimi beğendim? Ben bugün İsmail'i beğendim. Asensio mesela, Asensio Twitter'da övülüyor, övülüyor, övülüyor. İyi futbolcu, hiçbir itiraz. Asensio'yu eleştiren çarpılı kim ama hala formunda değil. Hala kondisyonu eksik. Hala kayboluyor. Asensio iyi olacak. Buna inanıyorum. Ben bugün Nene'yi çok beğendim. İsmail'i çok beğendim. Talisca'yı yine beğenmedim. Bir bağlantı oyununu ilk yarıda fena yapmadı gerçi Talisca. Sırtı dönük toplar aldı falan ama yani en azından diğer maçlara nazaran geçen maçların yine üstündeydi. Kerem iyi abi. Mücadele ediyor en azından. Takımda çünkü ayakta kalabilen tek oyuncu Kerem oluyor. Niye? Çünkü kampını Fenerbahçe'de geçirmedi koyayım. Alvarez'i beğendim. Alvarez de çok iyiydi bugün. Fenerbahçe'ye forvet lazım. Kesinlikle. <clears throat> Semedo iyiydi. Ama şu bir gerçek. 60'tan sonra hiçbiri iyi değildi. 60'tan sonra bitiyor takım. Dalyanoğlu ne yaptıysa bu takıma bütün yaz kampı Film mi izlediler? Masa tenisi mi oynadılar sadece koyayım?
Ama ben şöyle abi, ben Twitter'da okudum mesela Fenerbahçe hesaplarda yazın. Zaten Portekiz'de kamp yapılması skandal bir olaydı Fenerbahçe.
Ya herhalde canım ya. Portekiz'de ne kampı ya?
Vallahi biz Erzurum'da yaptık cayır cayır şu an takım.
Neyse başlayalım.
Abi rakım olarak çok yüksekte yapman gerekiyor yaz kampını.
Ve Fenerbahçe taraftarı şunun farkına varması lazım. Saadettin Saranlık hiçbir şey yok.
Burada piyangoyu şeye Saadettin Saran mı kesiyorlar faturayı ya?
Haberiniz olsun. Ya işte hocayı gönder, hocayı gönder, ıvır zıvır. Yani bir de bir şey söyleyeceğim. Yani bugün oğlum maçı kim tüplü televizyonda mı izliyorsunuz beyler ya? Bugün ben hocayı kenarda görüyorum. Karagümrük geliyor. Ya hoca gözünü yırtıyor kenarda. Gömülmeyin, çıkın. Gömülmeyin, çıkın, çıkın. Geri yaslanmayın, çıkın. Lan halleri yok. Topçuların hali. Hoca ne yapsın a**ına koyayım?
Ya sen hocayla sezonu bitirme kafasında mısın?
Abi bak şimdi hocayla ben hoca taraftarı değilim bir kere. Yani Tedesco'ya ölüp bitmiyorum ben. Lakin şu an adama geldi adam, bir bomba koydun adamın kucağına. Bir bomba. Yani Tedesco gitsin, X kişisi gelsin, çok bir şey değişmeyecek. Takımın kondisyonu ortada. Takıma yükleme yapılmamış yazın. Takım bitiyor 60'tan sonra.
Aynen öyle.
Yani İsmail Kartal geldiğinde ya da Aykut Kocaman geldiğinde ya da Ersun Yanal, işte rahmetli Daum, kimi söylüyorsan söyle. Geldiğinde bu değişmeyecek ki. Bu takım 60'tan sonra yine yorulacak. Anladın mı? Yani don değiştirir gibi hoca değiştirmenin bir anlamı yok şu anda.
O saçmalık da peki bir şey soracağım. Yani bunu da tam bilmediğimden soruyorum aslında da. Milli arada mesela bu 15 günlük kamp süresinde kondisyonla alakalı herhangi bir çalışma vesaire yapılmıyor mu?
Ne yapacaksın abi? Oyuncuların yarısı milli takımda zaten Umur.
Gerçi o da doğru.
Yani
Çoğu gidiyor milli takıma.
koyayım deli gibi topçu gönderiyoruz.
Doğru doğru. Kalan topçularla yalandan idman yapılıyor.
Ne yapacaksın koyayım? Levent'e yüklesen ne olacak?
Evet, 11'deki adamların çoğu milli takımda oluyor.